Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bir cüz, üç konu, mesaj başlıklı derslerimizden on üçüncü cüze gelmiş bulunmaktayız. Önemli olan şahsiyetli bir Müslüman olarak yaşamak, zorluklara karşı sabretmek ve direnmektir. Kıymetli kardeşlerim, on üçüncü cüzde Yusuf suresinin son yarısı, Ra'd ve İbrahim surelerinde tamamı bulunmaktadır. Bu kısımdaki ana başlıkta üç mesaj konu şunlardır. Birincisi işte Yusuf Aleyhisselam'ın kıssasının devamı olan sabrın sonu. Sabreden kurtulur, başarılı olur. Yusuf suresinin son kısmında Mısır ve Orta Doğu'da gerçekleşen bir kıtlıktan bahsedilir. Kıtlığa hazırlıksız yakalanan insanlar Filistin tarafından Mısır'a gelip yiyecek talebinde bulunurlar. Gelen kişiler arasında Hazreti Yusuf'un kardeşleri de vardır. Ancak Yusuf peygamber onları affedip yiyecek vermiş, babalarıyla beraber Mısır'a gelmelerini ve yerleşmelerini istemiştir. O sıralar Yakup peygamber üzüntüden gözleri görmez hale gelmiştir. Oğlu Yusuf'un gömleği gelince onu gözlerine sürmüştür. Allah'ın izniyle gözleri açılmış ve görmeye başlamıştır. Sonra hep beraber Yakup peygamber ve kardeşleri Mısır'a gittiler. Yusuf peygamberin yanına gelince hepsi ona saygı için eğildiler. Yakup peygamber ve on bir oğlu. Böylece Hazreti Yusuf'un küçükken gördüğü rüya gerçekleşmiştir. Surenin sonunda Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın bir konuşması ve duası bulunmaktadır. Yusuf suresi ile Allah Celle Celaluhu Mekke'de zor durumda bulunan Hazreti Muhammed Aleyhisselam ve ashabına moral vermekte, ileride gerçekleşecek olan hicret ve devlete hazırlamakta, onların da Hazreti Yusuf gibi başarılı olacaklarını Kur'an'ımız bu ayetler ile, bu cüz ile müjdelemektedir. İkinci konu on üçüncü cüzümüzün güçlü mümin, Allah'a itaat ile güçlenmek.
Sonra Ra'd suresi başlar. Burada Kur'an'ın güç ve kudret sahibi Allah'tan geldiği ve onun gücünün yerlerin ve göklerin yaratılışı ve sistematik işleyişinde diriliş, ilim, gök gürültüsü yani Ra'd ve meleklerin itaatinde görüldüğü zikredilir. İnsanlar iman ve itaate davet edilir ve kalplerin yalnızca Allah'ın zikriyle mutmain olacağı anlatılır. yirmi sekizinci ayette Ra'd suresi. Burada ayrıca güçlü müminin şu sıfatları anlatılır. Yedi tane önemli sıfat değerli kardeşlerim. Birincisi, onlar ahiretinde, ahitlerinde, sözlerinde dururlar. Birinci güçlü mümin sıfatı. İkinci, Allah'ın emrettiği ilkelerden ayrılmazlar. Üçüncüsü, sabrederler. Dört, namaz kılarlar. Beş, infak ederler. Altı, kötülüğü iyilikle silerler. Ve yedincisi, risalete de her zaman tabi olurlar. Peygamberin yolundan ayrılmazlar. İşte müminin sıfatları yani vasıfları, ayrılmaz parçaları Ra'd suresinin on dokuz ila otuz üçüncü ayetlerinde biz Allah'ın güzel kullarına e, örnek olarak verilmiştir, anlatılmıştır değerli kardeşlerim. Rabbim bu sıfatlar ile e, vasıflanmayı hepimize nasip eylesin inşallah. Üçüncü konuda peygamberlerin duruşu. Güçlü şahsiyetler, örnek insanlar. Değerli kardeşlerim, bu cüzde ayrıca İbrahim suresi de bulunmaktadır. Kitabın ve peygamberin rehberliği anlatılmakta. Hazreti Musa, Nuh, Ad ve Semud kavimlerinden örnekler verilmektedir. Ümmetlerin bir kısmı da peygamberlerini reddetmiş. Ülkelerinden sürme veya öldürme ile tehdit edilmişlerdi. Aynı şeyler Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ve ashabı içinde söz konusuydu. Surenin sonunda ise Hazreti İbrahim aleyhisselam Efendimizin huzur dolu, uzun ve güzel bir duası bulunmaktadır değerli kardeşlerim. Cenab-ı Allah inşallah İbrahim aleyhisselam gibi dua ediyoruz. Dualarımızı kabul eylesin, namazlarımızı kabul eylesin, bizi ve neslimizi namaza devam edenlerden eylesin. Cenab-ı Allah neslimizi, nefsimizi ıslah eylesin ve şu güzel peygamberlerin yolundan Rabbim inşallah bizleri ayırmasın aziz kardeşlerim. Velhamdülillahi Rabbil alemin.